Akşamlar.
İyi akşamlar, hazır mıyız? Buyurun hocam.
Fenerbahçe'yi kutluyorum. Bugün hak ettikleri bir galibiyet aldılar. Hafta boyunca Fenerbahçe'nin geçmiş oynadığı maçlardaki etkinliğine göre bir bilhassa bizim yarı sahamızda bir defansif diziliş üzerinde durduk ki ilk golde bir derinlik hatasından yediğimiz gol anına kadar bu oldukça işlerdi. Geçtiğimiz maçlarda etkin olan oyuncuları kapatmaktı hedefimiz. Bu kez golü yedikten sonra 30. dakikaya kadar zaten Fenerbahçe öne geçtiğinde biraz daha tutuk ve ortada bir oyun. Ama 30'da 45 arasında biraz daha rakip yarı alana geçmeye başladık. Biraz daha top orada bizde kalmaya başladı ve orada net gol pozisyonu olmasa da gol üretebilecek çoğunlukla atak yapmaya çalıştık. Ta ki maçın ilk yarısının bitmesine 10 saniye kala penaltıdan 2-0 geri düştüğümüz pozisyona kadar ki orada da yine atak yapma çabamız bir top kaybına, sonra eksik yakalanmaya neden oldu. Ve maçın hakemi de çok basit penaltı olmayan bir pozisyonda bir penaltı verdi. Maçın ikinci yarısında bu kez planımızı biraz daha değiştirmek durumunda kaldık. Çünkü Fenerbahçe'nin bu skoru biraz daha korumaya yönelik bir oyun oynayacağını öngördük. Ki biz de biraz daha rakip yarı alana gidelim, bir gol bulup oyunu ortak olalım istedik. Yine gol pozisyonu üretmesek de o ilk yarıdakinden daha fazla rakip yarı alana girmeye çalıştık. Fenerbahçe oyunun her iki yönünü de sonuna kadar doğru oynadı ki 80'den sonra farkı arttırabilirlerdi. Bugün 2'den fazla gol atıp bugün farklı galip gelebilirdi. Oyuncularımı kutluyorum. Son ana kadar mücadele ettiler ve bir tane gol atmanın çabasını gösterdiler. Hem top rakibe geçtiğinde çok birlikte etkili oynayabilen bir takımı savunmak hem de gol atma çabası benim için bugün kazanımdı. Bu maça kadar geçmiş 3 maçta milli maç arasının ikinci periyotunda 7 puan toplamıştı takımım. Şimdi bir milli maç arası daha var. İki tane önemli oyuncum geri dönecek ve tam takım olacağız. Biz bu puan ortalamalarının üzerine çıkmak istiyoruz. Yine gelişmeye devam etmek istiyoruz. Yine kazanacak tutumu sergilemek istiyoruz. Bunun için çaba harcayacağız. Şimdi dinlenip 3 gün sonra diğer 4 maçlık periyoda hazırlanacağız.
Sorusu olan?
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Mert'cim görüşürüz.